Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Tüm detaylar raporumda. Devam etmeden önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve en son ünlü hikayelerinden haberdar olmak için beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Geçtiğimiz günlerde popüler bir TV dizisinin setinde şok edici bir olay yaşandı ve bu olay hem hayranlarını hem de ekibi derinden endişelendirdi. Oyuncu Yağmur Yakul, çekimler sırasında aniden bayıldı ve sette normal olması gereken bir günü kaos ve korku dolu bir ana dönüştürdü. İlk başta herkes baygınlık sebebinin yorgunluk veya aşırı çalışma olduğunu varsaydı, ancak yeni gelen haberler çöküşünün ardındaki gerçeğin çok daha derin olduğunu gösteriyor. Yağmur'a yakın kişilere göre oyuncu son haftalarda hem yoğun çekim programı hem de devam eden kişisel mücadeleleri nedeniyle duygusal olarak tükenmiş durumda. Kaynaklar, Barış Baktaş ile her zaman karmaşık olan geçmiş ilişkisinin duygusal tükenmişliğinde büyük rol oynadığını ortaya koyuyor. Setin stresi ve özel hayatının getirdiği zihinsel baskı arasında Yağmur sınırlarına dayandı ve işte o zaman çöktü. Ekip hemen çekimi durdurarak yardımına koştu. Bazıları gözyaşlarına boğuldu, bazıları panik içinde acil servisleri aradı. Neyse ki Yağmur hızla tedavi edildi ve kısa bir dinlenmenin ardından iyileşti. Ancak bayılma nöbeti, parlak gülümsemesinin ardında ağır bir duygusal yük taşıdığını açıkça ortaya koydu. Daha da dikkat çeken şey, Bar'ın Zesse sırtını dönme tepkisiydi. Kisi artık birlikte olmasa da kaynaklar, Barış'ın haberi duyduğunda gözle görülür şekilde sarsıldığını söylüyor. Bildirildiğine göre derin pişmanlık ve üzüntü dile getirdi, hatta iyiliğini kontrol etmek için özel mesajlar bile attı. İçeriden alınan bilgilere göre, durumu medya dramasına dönüştürmek istemediği için kamuoyuna bir açıklama yapmaktan kaçındı, ancak sessiz hareketleri çok şey anlatıyordu. Sette yapım ekibi Yağmur'un rahatça iyileşmesine yardımcı olmak için işleri yavaşlatmaya karar verdi. Ekip, onu neşelendirmek için küçük sürprizler ve düşünceli jestler bile hazırladı. Gürültüden ve ışıklardan uzakta birkaç saat huzurlu geçirebilmesi için özel bir dinlenme alanı oluşturuldu. Sahne arkasında Yağmur'un yakın arkadaşları sürekli yanında kaldı.
gücünü yeniden kazanmasına yardımcı oldular ve duygusal destek sundular. Ekip üyelerinden biri yıldız işaretiyle, "Güçlü ama son zamanlarda çok şey yaşadı," dedi. Herkes onun taşıdığı yükü görebiliyordu. Haber duyulur duyulmaz sosyal medya endişeyle doldu. Getjels ve Stayjagar gibi etiketler saatler içinde trend oldu. Hayranlar dünyanın dört bir yanından dua ve sevgi gönderen destekleyici mesajlar paylaştı. Hatta bazıları şöhret ve kişisel mücadeleler arasında denge kurmanın getirdiği baskıdan bahsettiği geçmiş röportajlarından klipler paylaştı. Ancak sohbet burada bitmedi. Bar'ın sessiz tavrı da İnternette gündem oldu. Bazı hayranlar, olgunluk ve şefkat gösterdiği için onu övdü ve yıldız işaretiyle fazla bir şey söylemesine gerek yoktu. Ses.